desem ki Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini Ormanların en kuytusunu sende gezmektim. Senden kopardım çiçeklerin en solmasını Toprakların en bereketlisini sende gördüm Sende tattım yemişlerin cümlesini desem ki sen benim için Hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek Su gibi aziz bir şeysin, nimettensin, nimettensin Desem ki inan bana sevgilim, inan Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframa en eski şarap. Ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sünnettesin bırak ben söyleyeyim güzelliğini rüzgarlarla nehirlerle kuşlarla beraber Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen rüzgarların nehirlerin kuşların sesinden bil ki bil ki ölmüşüm Fakat yine üzülme müsterih ol kabirde böcekler ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede hatırla ki mahşer gündü. Ortalığa düşmüşüm seni arıyorum.